Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Süper Lig'in 37. haftasında deplasmanda Kasımpaşa'yı 5-2 mağlup eden, 14 maçlık yenilmezlik ve 7 maçlık galibiyet serisi yakalayan Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş, 90 dakikanın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Hak ettikleri bir galibiyet aldıklarını söyleyen Güneş, Kasımpaşa, oyun başında etkili olmaya çalıştı. Biz golü bulunca avantaj bize geçti. Top kayıplarımız fazla oldu. Fazla gol de bulabilirdik. Eksiklerimiz oldu ama hak ettiğimiz sonucu aldık. Kasımpaşa'ya başarılar diliyorum. Çok güzel bir zemin vardı. Bol gol ve pozisyonlar oldu diye konuştu. Sivasspor, Fatih Karagümrük ve Antalyaspor maçlarında puan kaybı yaşamasalardı farklı bir konumda olabileceklerini vurgulayan tecrübeli teknik adam şöyle konuştu. Başarılı sonuçlar hedefe ulaşamadığınız zaman anlam teşkil etmiyor. Asıl hedef şampiyonluk ise ayrı. Kazandığımız her maç sonunda hala üçüncüysek bir şey kazanamadık demektir. Uzun zamandır kazanmamıza rağmen 3'ten yukarı çıkamadık. Avrupa garantimiz var. Bu oyunu devam ettirirsek iyi olacak. Sivas maçı ve Karagümrük beraberliği ve Antalyaspor maçı 9 puan kaybına neden oldu. Bu maçları kazansaydık, daha başka olurdu. Şenol Güneş, bu ligin sonuçları ne olursa olsun mantık dışı, hukuk dışı bir lig şeklinde yaptığı açıklamasının ardından Türkiye Futbol Federasyonu'ndan aldığı 104.000 TL'lik para cezası hakkında da düşüncelerini paylaştı. Kimseye saygısızlık yapmadığını vurgulayan deneyimli teknik adam, geldiğimden beri saha dışında bazı şeyleri söylemek istemedim. Geçen gün soru geldi ve cevap vermek zorunda kaldım. Futbolun imajını yaraladığım düşünüldü. Konuşmayı doğru bulmuyorum. Hangi konuşmalar ceza gerektirir bilmiyorum. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür insanlar düşüncelerini rahatlıkla söyleyebilmeli. Kimseye saygısızlık yapmam. Türkiye Futbol Federasyonu de Genel Kurul üyesiyim. Ayrıldıktan sonra genel kurula katılamadım. Bu kez katılacağım. Düşüncelerimi söyleyeceğim. Ceza alırsam genel kurul cezası alırım. Futbolun değerini düşürüyorum diye anladım. Bunları genel kurulda değerlendireceğiz. Başka soru almayayım. Hep başka yere kayıyor. Tutamıyorum kendimi ifadelerini kullandı. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.